Herkese merhaba, Ali Emre ben. Yeni bir serinin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu seride sizlere başarılı funnel'larda kullanılan stratejileri, taktikleri anlatmaya çalışacağım. Ayrıca bu strateji, taktikleri kendi işinize, kendi marketinize, kendi sektörünüze nasıl uygulayabilirsiniz? Bundan da bahsetmeye çalışacağım. Yani aslında bu seride beraber funnel hacking yapacağız. Eğer funnel hacking'in ne olduğunu bilmiyorsanız funnel eğitiminde bir videoda funnel hacking'in ne olduğundan, nasıl yapılacağından bahsetmiştim. Ve o videoda ileride başarılı funnel'ları inceleyeceğimden, buradaki strateji taktikleri sizlere anlatmaya çalışacağımdan bahsetmiştim. Böyle bir seri oluşturacağımı söylemiştim. O seri bu seri işte. Peki nasıl funnel'lar, kimlerin funnel'larını inceleyeceğiz diye merak ediyorsanız da ona da bir açıklık getireyim. Birçok türde funnel inceleyeceğiz. Yeri gelecek lead funnel, webinar funnel, işte e-ticaret funnel, kurs funnel, challenge funnel, birçok farklı sektörde sizlere funnel'ları anlatmaya çalışacağım. Ayrıca funnel'ın aslında babası diyeceğimiz bir insan olan Russell Brunson'ın da neredeyse tüm funnel'larını sizlerle beraber incelemeye çalışacağım. Stratejileri, taktikleri anlatmaya çalışacağım. Ayrıca funnel konusunda kendinizi geliştirmek istiyorsanız YouTube'da ücretsiz hazırladığım neredeyse 4 saate yaklaşmış olan ücretsiz funnel eğitimi eğitim serisini izleyebilirsiniz. Oynatma listesi linkini aşağıya açıklamalara eklerim. Videoları sırayla izleyip kendinizi geliştirebilirsiniz bu videodan sonra. Şimdi gelin bilgisayar ekranıma geçelim ve başlayalım.
Evet, şimdi bilgisayar ekranıma geçtik. İnceleyeceğimiz funnel satış kapatma, satış yapma ile ilgili bir eğitimi satan bir funnel. Şimdi neden bunu tercih ettim derseniz çok da uzun olmayan bir funnel. Seriye çok uzun bir funnel'la başlamak istemedim. Ayrıca bu eğitimi yapan kişi eğitmen de Brad Lea diye birisi. Ayrıca kişisel web sitesini incelediğimde çok güçlü referanslara sahip olduğunu gördüm. Mesela işte Grant Cardone, daha da aşağılara inersek benim daha da ilgimi çeken Tim Grover. Bilmeyenler için işte Relentless Winning diye kitapları var. Onun dışında Michael Jordan, Kobe Bryant gibi bilmeyenler için basketbol dünyasının en iyi oyuncularından bu iki kişi. Bu kişi Tim Grover bu kişilere mentörlük yapmış, zamanında koçluk yapmış bir insan. Dikkat çeken başlıkla funnel başlığı, olta, kanca, hook ile başlayalım. Burada diyor ki işte close more sales in the next 9 days than you have all year. Önümüzdeki 90 günde işte tüm yıl yapacağınızdan daha fazla satış yapın, daha fazla satış kapatın. Atıyorum mesela Instagram'la ilgili bir eğitimse işte önümüzdeki 90 günde Instagram'da İşte tüm yıldan daha fazla yapacağınız satış yapın ya da daha fazla takipçi kazanın. Böyle bir şeyler olabilir mesela. Ayrıca burada aslında şu şeyi de veriyor aslında. Ben bu başlığı okuduğumda bu kursun 90 gün içerisinde sonuç vereceğini de anlayabiliyorum. Ardından bu headline diye geçiyor İngilizce'de. Şimdi sub headline'lara, yani alt başlıkları inceleyelim. Burada diyor ki işte bir numaralı daha fazla para kazanmanın bir numaralı yolu daha fazla satış kapatmaktır. Ve sizlere tam olarak nasıl yapılacağını anlatacağım, göstereceğim diyor. Altta da işte daha fazla satış, daha fazla yüksek dönüşümlü satış kapatmak istiyorsanız, tekrar satın alımlı satış kapatmak istiyorsanız kayıt olun yazıyor. Ve aslına bakarsanız bu etkili call to action, harekete geçirici eylem mesajı nasıl olmalı ile ilgili bir video çekmiştim. Onda da bahsetmiştim. Mesela gidip de burada satın al yazmıyor. Gördüğünüz üzere ne yazıyor? Evet, daha fazla satış kapatmak istiyorum. Ayrıca bakın gördüğünüz üzere buton hareket ediyor üstüne getirdiğinizde. Şimdi şurada da bir video var. Zaten şu şekilde bir efekt eklemişler. Burada olduğunu belli ediyor. Şuna tıkladığınızda video açılıyor. Video 10 dakikalık bir video. O yüzden buna pek girmeyeceğim içeriğine. Şimdi aşağısıyla devam edelim. Evet, burada fiyattan ilk bahsedildiği yer funnel'da. İşte satış kapatma okuluna şimdi katıl. Normaldeki fiyat 1997 dolarmış. İşte tek seferlik yatırımla 397 dolar. Ayrıca burada mesela 30 gün para iade garantisi olduğunu da belirtmişler. Ayrıca yine aynı şekilde üstteki gibi bir call to action, harekete geçirici mesaj var. Ayrıca aslında burada bir tane daha call to action var, harekete geçirici mesaj var. Yani eğer takımınızı eğitmek için takımınızı eğitiyorsanız buraya tıklayın diye. Fakat bunu kafa karıştırmamak için şu şekilde bir buton gibi yapmamışlar sanırım. Sağ tarafa geçecek olursak işte Closer School'dan, satış kapatma eğitiminden neler elde edebileceksiniz, neler öğrenebileceksiniz. Aslında burada böyle yazıyor. Burada aslında ürünün, kursun faydalarından bahsedildiği yer. İşte daha fazla arttırılmış özgüven, daha fazla bilgi, işte arttırılmış üretim, işte daha fazla satış kapatma oranı, bunlardan bahsediyor. Mesela şuradaki açıklamada işte Closer School'da, satış kapatma okulunda zihinsel olarak, mental olarak nasıl hazırlanabileceğinizi öğreneceksiniz ve işte mental olarak hazır olduğunuzda doğru bir şekilde daha fazla özgüvene sahip olacaksınız hazırlığınızdan dolayı falan. İşte buradakileri açıklamış alt başlıklar halinde. Daha da aşağı inersek işte neler keşfedeceksiniz. Mindset, zihin yapısı, kafa yapısı, işte telefon becerileri, işte özgüven falan, bunlardan bahsetmiş. Onun da aşağısına inersek burada işte eğitmenin bir sözü var. İşte eğitim, egzersiz, Sizin daha önce yaptığınız bir şey değildir, yapacak olduğunuz bir şeydir diye bir söz. Bunun da aşağısına inersek işte Brad kim, yani eğitmeni tanımıyorsanız eğitmenle ilgili bir video var, YouTube videosu. Burada da işte mesela konuşmalarından işte bir şeyler derlemişler. Onun işte yine aynı şekilde şurada kullanılan başlıkla alt başlıkla aynı şekilde bir alt başlık kullanılmış. Onun altında ise teklif kısmına geldik şimdi. İşte katıldığınızda eğitime neler elde edeceksiniz yazıyor burada. Burada da aslında teklif yığınını yapmışlar. Değer yığını, işte value stack deniyordu sanırım. Offer stack de olabilir. İşte bunu kullanmış Bradley. İşte elde edeceğiniz şeyler, bunun değeri ve bu şekilde sıralıyor. Mesela işte Bradley Masterclass satış ve satış kapatma için, işte community yani topluluk, özel işte satış okulu topluluğu. Onun dışında işte VIP erişim, ileriki live eventlerde, canlı etkinliklerde ve işte ömür boyu erişim falan. Ve bunların hepsinin değeri 8989 dolar ve bugüne özel 397 dolar. Ve mesela aslında bunda şu şekilde olması yerine mesela şurada da işte görselleştirmek amaçlı teklifi mock-up'lar var. Russell Brunson'ın kullandığı şekilde bir şeyler de olabilirmiş. Mesela Russell Brunson'ın funnel'larını incelediğinizde tabi aslında Russell Brunson'ın teklifiyle fiyat arasında, teklifin değeriyle fiyat arasında da bayağı bir fark oluyor. Bakın şu şekilde bir görsel kullanılmış ve onun dışında aşağıya sıralanmış. Bu şekilde bir şey de olabilirdi. Ve aslında böyle şu şekilde bir görsel içinde daha fazla olduğu varmış gibi de gösteriyor. Yani atıyorum worksheet'ler, çalışma kağıtları varsa o da şu arkalara eklenebilirdi. Ya da mesela Russell Brunson yine başka funnel'larından birinde şu şekilde mesela kullanmış. Russell Brunson'ın funnel'larını zaten dediğim gibi ileride inceleyeceğiz. Onun dışında yine aşağıya inecek olursak işte şimdi katılın ve bugünden daha fazla satış kapatın. Daha fazla satış kapatın. Bu aşağıda da evet beni master satış kapatıcı yap, dönüştür diye bir call to action'da kullanmışlar. Ayrıca yine altında da şu üstte olduğu gibi harekete getirici mesaj kullanmayı tercih etmişler. Onun da altında artık social proof, testimonial yani sosyal kanıt, referanslar, müşterilerin, başarılı öğrencilerin referanslarını paylaşmışlar. İşte sadece bizim sözümüzü almayın falan diyor sanırım. Bizim kelimemizi almayın diyor. Tam çeviremedim orayı da. İşte başarılı öğrencilerden gelen mesajlar. Onun altında İşte sorulabilecek müşterinin, belki potansiyel müşterinin aklında olabilecek sorulara cevap amaçlı işte bir şeyler yaz, soru ve cevap şey yapmışlar. İşte ne kadar erişim olacak, işte fiziksel alan var mı katılmak için, normalden bu kursun farkı ne ve ne anlam ifade ediyor? Bunlardan bahsetmişler. Ve altında da artık ürünü satın alma kısmına geldik. İşte Master the Art of Closing, satış kapatmanın master'ı, ustası olun. Onun dışında şu aşağıya baktığımızda yine üstte olduğu gibi teklif yığını yapmışlar. Burada da full name ve e-mail var. Bakın bunu aslında isim ve mail adresi. Bakın bunda buna two step checkout form deniyor. Yani iki adımlı ürün satın alma formu. Fark ettiyseniz sadece ilk adımda girmeniz gereken isim ve mail adresiniz. Çünkü siz isim ve mail adresinizi girdikten sonra satın almasanız bile gördüğünüz üzere ben isim ve mail adresimi girdim. Burada kart numarasını girip ürünü satın almasam bile mail adresim onlarda olduğu için işte remarketing, yeniden pazarlama, maillerle follow up, takip yapabilirler ürünü satışı kapatmak için. Onun dışında altında da bir order bump var. Tek seferlik teklif. 29 dolarlık imzalı The Hard Way diye bir kitabı varmış. Onu da işte şu checkbox'a tıklayıp siparişi ekleyip satın alınabiliyormuş. Ve onun da altını inceleyecek olursak bitiyor. Evet, bu videoda genel olarak bahsedeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi ilerleyen videolarda Russell Brunson'ın funnel'larını inceleyeceğiz. Bu arada bu ürünü satın almadığım için, karşılaştığım için upsell, downsell var mı ben de bilmiyorum. Ama çoğunlukla işte mesela zaten fiyatı ne kadarmış? İşte mesela 2000 dolarmış. Bu tür ürünlerde zaten 2000 dolarlık üründe pek upsell'le karşılaşmadım. Olsa bile çoğunlukla bir webinar oluyor ya da bir appointment, yani randevu tarzı bir şey oluyor. O randevunun sonrasında da işte sizlere bir koçluk, danışmanlık ya da işte birebir herhangi bir şey ya da küçük gruplu bir şeyler olabilir. Daha yüksek fiyatlı ürünler satmaya çalışıyor. Ayrıca dediğim gibi Russell Brunson'ın mesela şu funnel'ını inceleyeceğiz. Bu funnel'ını inceleyeceğiz. İleride de Russell Brunson'ın birçok funnel'ını da inceleyeceğiz. Yeni bir başlangıç için yaptığım için seriye küçük bir kısa bir funnel'la başlamak istedim. Bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi funnel konusunda kendinizi geliştirmek istiyorsanız funnel eğitimi oynatma listesini inceleyebilirsiniz. Yaklaşık 4 saatlik içerik var. Onu da açıklamalara eklerim. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.